Profiterolün tahin sosu için tahin bir kaseye alınıyor. O koyduğun nedir?
Pudra şekeri atıyorum. Tahinin o acılığını alsın diye birazcık açıyorum.
Profiterole tahin sosu yakışıyor mu gerçekten?
Çok iyi oluyor Gürbüz. Çok güzel oluyor. Deneyince bayılacaksın.
Ana yemekte sunulacak antrikotlar ters yüz edilerek pişiriliyor. Profiterolün tahin sosu da bitti. Şimdi ne yapıyorsun Aycancığım?
Hemen masanın eksiklerini tamamlıyorum.
Ekmekler tamam. Başka ne eksiğim var?
Tuzluk biberliğimi, ekmeğimi aldım. Gidiyoruz.
Hadi hemen masaya koy gel. Koş koş.
Ekmeğimi bıraktım. Şöyle.
Etleri bir kontrol et bence. Ya bir parça eti az bulmasınlar.
Yo, porsiyonlar gayet büyük. Doyurucu. Evet. Etimin de altını kapattım. Ee, antrikotum da tamam. Her şeyim bitti.
Bitti mi? Bravo. Hadi hemen mutfağı toparla.
Toparlıyorum.
Son sekiz dakika bu arada. Yemeklerin üzerleri birer birer kapatılıyor. Onlar nedir?
Son olarak et bıçaklarımı da koyuyorum.
Et bıçaklarının ardından peçetelik de masadaki yerini alıyor hemen. Şimdi ne yapıyorsun?
Etlerimi almam lazım. Tavanın sıcaklığıyla pişmeye devam ederler çünkü.
Bunları tekrar ısıtacaksın herhalde.
Tereyağıyla banyo yaptıracağım.
Ana yemekte sunulacak antrikot da nihayet hazır. Bu arada ulaştırmadaki sevgili arkadaşımız Haşim Bey'in torunu olmuş.
Çok çalıştım, şekerim düştü.
Bize tatlı getirmiş sağ olsun.
Sağlıkla büyüsün inşallah.
Vallahi mutfak pırıl pırıl oldu. Şimdi ne yapacaksın?
Ben giyinmeye gidiyorum.
Hadi sana bol şans. Koş.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Ne haber Aycan?
Tekrar iyiyim. Sizler nasılsınız?
Görüşürüz Şero. İyi vallahi, ne olsun. Şerafettin'le muhabbet ediyorduk.
İyi yaptınız.
Sabah karşılaşamamıştık. Tanıştı mı sen kendisiyle?
Tanıştım galiba.
Tabii canım, ya diyen biri varsa odur o. Ne yapıyorsun?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, her şeyim yetişti.
Her şey zaten masan kurulmuştu.
Evet.
Ben geldiğimde ve gayet güzel görünüyor. Ne güzel örtü mörtü her şey. Ölçü de tam olmuş ha bu arada. Teşekkür ederim. Masa örtüsünün ölçüsü.
Rica ederim. Evet.
Vallahi tam olmuş. Ah şurada siyah bir şey. Yemekler?
Yemekler de tamam.
Oh mutfak da harika görünüyor vallahi. Yani buradan gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yok.
Toparladım.
Ah.
Evet, her şeye hazırım. Bütün eleştirileri.
Tek eksiğimiz yarışmacılar merhaba ve geldiler.
Evet. Onlar da geldi. Hemen karşılayıp geliyorum.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş mi desek.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, Aycan ben.
Tolga ben de.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Ben de memnun oldum.
Buyurun.
Bismillah.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba Tolga, hoş geldin.
Dünyanın en güzel kadını.
Estağfurullah.
İzmir'den size selamlar getirdim.
Aa, benden de İzmir'e kucak dolusu selamlar, sevgiler güzel İzmir'imize, kayınvalideciğime. Neresinden İzmir'in?
Bornova.
Aa, kayınvalidem de Bornova'da. Daha dün akşam konuştuk.
Neresinden?
Bornova işte neresi ne?
Hayır, Bornova'nın bir de yeri oluyor ya, semti.
Ege Üniversitesi'ne yakın.
Aa, ben de oradayım.
Aa, tanıyor musun Nesin anne Tolga'yı?
Evet.
Ee, belki yarışmadan sonra şey yaparsınız, görüşürsünüz.
Görüşürüz.
Belki de karşılaşmışsınızdır.
Belki de tanıyoruzdur.
Kaç? Doğma büyüme İzmirli misin?
Evet, ben İzmirliyim.
Ay ne güzel, ne güzel.
İzmir çok güzel.
İzmir güzel şehir.
Burası soğuk, İzmir sıcacık.
Güneş açtı burada da bakma.
Evet ama dün yağmur vardı.
O saçlar.
Orijinal. Lütfen.
Lütfen. Tarz, yanlar yok, üstler
Orijinal.
öyledir.
Tabii ki de.
Öyle değilse de kime ne?
Ama sizin için.
Hoş geldiniz Betül Hanım.
Merhaba, merhaba Aycan Hanım.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz? Nasıl geçti gününüz?
İyiyim, sağ olun. Buyurun. Çok güzel.
Ne yapıyorsun Tolga? Nasıl geçiyor hayat?
İyiyim. Güzel geçiyor valla.
Vallahi.
Uğraşmalarla güzel geçiyor.
Uğraşma, bir koşturmaca,
Evet.
Merhaba.
mücadele.
Ay,
Merhaba. Merhaba bir dakika Betül, merhaba.
merhaba.
İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsınız?
Akrep mi o küpeler? Aa, Mami filminden fırlamış gibi. Ay çok güzel. Tanıştırayım Tolga, Betül.
Merhaba Tolga Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Evet e, sevgili Betül, sen nereden?
Ee, ben Ataşehir'den.
Aa, annemin semti o da.
Evet.
Kayınvalidemin semtinden, annemin semtinden.
Öyle mi? Evet, ta Ataşehir'den sizi görmek için geldim.
Tamam mı? on beş dakika şekerim şurası.
<laughs> Çok trafik vardı Zuhal Hanım.
Var mıydı? Ama trafiksiz saat mi kaldı artık? Aslen nerelisin Betül'cüğüm?
Evet, evet. Bakırköylüyüz.
Aa! Bakırköy'de benim genç kızlık semtim ayol. Liseyi orada.
Aa, benim de çocukluk.
Ne diyor? İncirli sineması vardı.
Biz şey, merkezdeydik.
Merkezdesiniz aşağıda, ilk alışveriş merkezlerinden.
Evet. Evet.
Ya benim genç kızlığım geçti Ataköy, Bakırköy. Lise de oradaydı, evimiz de yakındı. Aa, aslen nerelisin?
Ay ne güzel.
Doğma büyüme İstanbullu musun?
Evet.
Aa ne güzel gözler.
<laughs> Yani demeyin sizin güzelliğiniz karşısında bu ışıltı.
Çok güzel. Yok canım olur mu, ne kadar tatlı iş bir hanımefendi değil mi? Tolga da İzmir'den gelmiş.
Evet.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar, Aycan ben.
Faysal ben.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Buyurun.
Ne iş yapıyorsun Betül, çalışıyor musun ya da?
Ee, çalışıyorum. Kendi firmam var. Aksesuar firmam var.
Bak Buket, Betül'ün telefonunu alınız. Ay dur.
Merhabalar.
Faysal Finansal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bütün e, denetimlerden geçtik. Defterlerimiz falan, her şeyimiz Allah'ımıza şükürler olsun.
Güzel.
Hoş geldiniz Faysal Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar şeyler, muhasebeyi arayın. O çanta, o çanta.
Çanta benim
Fişleri getir.
E, <laughs> fişleri, faturaları bu ayki topladık getirdik. Ben de tekstil kozmetik geçiyor.
şimdi biraz yoğun. He, bakalım hemen.
Efendim hemen bakın.
Defterleri alalım.
Ay, Gel otur Faysal, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Takılıyorum herkesin bir şey. Onun saçı onun gözüne, senin çantana. Tanıştırayım Tolga, Betül,
Merhabalar.
Ha, merhabalar.
Faysal.
Merhabalar.
Bugünkü yarışmacımız Aycan.
Merhaba.
Bir kişi daha kaldı
Evet.
Tekrar merhaba.
Biraz bir göreyim Aycan Hanım.
yarışmacılardan e, kadro. Bir gör Aycan Hanım'ı.
Tabii.
Nasıl Aycan Hanım? Çok tatlı değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok iyi.
Çok sağ olun.
Evet, hadi bakalım son yarışmacıyı da merakla bekliyoruz. O da geldi.
Geliyorum.
Sen nereden geliyorsun Faysal'cığım?
Ee, ben Bahçelievler'den.
Aa, Bahçeli Evler'de doğdum, büyüdüm. Ya Bakırköy'de, Zeynep Kamil'de doğdum. Evimiz Bahçeli Evler'deydi.
İş yerim Bakırköy'de.
yirmi dört yıl oturdum.
Ee, şimdi Bahçelievler'de.
Bakırköy'de iş yeri. Adı Bakırköylü.
Ha,
Bakırköy'de mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar Aycan.
Merhabalar. Gülizar.
Çok memnun oldum. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Yakında akraba çıkarız artık.
Ay kalkın bir çay kahve içmeye gidelim. Bu böyle olmayacak yani. Çok çok rahat konuşamıyoruz. Gel.
Merhabalar.
Güllüzar, hoş geldin.
Evet.
Ay ne tatlı iş.
Merhabalar.
Gel tanıştırayım Faysal, Betül,
merhabalar.
Merhabalar.
Böyle alayım.
Tolga,
Merhaba.
Merhabalar.
Güllüzar.
Güllüzar Hanım.
Güllüzar, Gülüzar değil.
Güllü Zar.
Güllü.
Güllüzar.
Güllüzar.
Gülizar.
Güllüzar.
Aa, kim koymuş ismini?
Ya karışık orası. <laughs> Anlatırım size.
Evet.
Tamam peki, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrar yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Sağ olun. Teşekkürler.
İnşallah böyle keyifli, e, bol lezzetli, bol puanlı bir hafta diliyorum hepinize.
İnşallah.
Bir yarışma diliyorum. E, ev sahibimiz bugün Aycan.
Evet. Hoş geldiniz tekrar.
Ve söz Aycan'da.
Hoş geldiniz
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
soframa bugün.
Evet, sofra demişken hemen masasına bakın ki her şey kendinin. Onu bir baştan söyleyeyim.
Evet.
Tabak, çanak, örtü, çiçek, bardak.
Evet. Runner'larım, peçeteliklerim bugüne özel hazırlandı, dikildi. Çiçeğim aynı şekilde.
Siz mi diktiniz yoksa?
Yok hayır, diktirdim.
Diktirdiniz.
Ama uğraşmış,
Evet, bir ablamıza.
Evet.
diktirtmiş sağ olsun. Elde eline sağlık o ablamızın da.
Evet.
Güzel ama masa değil mi?
Masa güzel.
Çok güzel.
Beğendiniz.
Özellikle dizayn çok güzel. Yani yerli yerince, her şey yerli yerince.
Yerli yerinde. En önemli şey de o.
Aradığımız her şey var. Evet.
Bak tuzluk iki tane koymuş hem de karabiber.
Evet.
Evet, masamız büyük çünkü.
Çatal, bıçak hepsi yerinde, bardaklar yerinde. Tek sorunumuz zamanla burada şey toz olmuş ama sizinle hiçbir alakası
Sade ama şık.
Hı hı.
yok. Ee, ben beğendim. Elinize sağlık.
Evet, çiçeğimizin kokusu da.
Çiçeklerin kokusu da çok güzel geliyor.
Evet, benden
Güzel mi geliyor?
Çok sevindim.
Çok
Çok.
çiçeğimizin kokusu buraya doğru geliyor.
güzel geliyor.
Lilyumlar falan.
Evet.
Hoş, hoş.
Taze taze.
Pahalı, pahalı.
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 Kıydım, evet.
İyisinden.
Evet,
Paraya kıymış.
Pahalı.
kıydım, kıydım aynen.
Evet.
İyi olmuş ama azıcık yemek kokusunu bastırmış. Gerçekten kendinizi bilerek böyle yemekleri, masayı çok güzel düzen kurmuşsunuz. Tebrik ediyorum sizi.
İyi bir şey söyledi değil mi? Yemeklerin...
Galiba güzel başladı, sonra devamında yemeklerin kokusunu bastırmış.
Yok, masada çok güzel şu an çiçek kokusu var.
Yani yemek kokusu da var mı?
Var.
Yemek kokusu da var.
Var.
Tamam.
Var mı?
Girişte var ama masada yok.
Rahatsız edici mi yoksa normal düzeyde mi?
Yok, normal.
Çiçeğin kokusu biraz onu bastırmış gibi.
Evet.
Ben çiçek kokusundan yemeği hiç alamadım.
Yemek yok da ondan alamamış olabilir.
O kadar kokmuyor ya.
Ha.
Daha kokacak bir şey yok zaten.
Hayır, şeydeki yemek kokusunu alamadın.
E, tabii yani içerideki yemek kokusunu hiç alamadım.
Hı hı.
Bu
Tamam.
Peki o zaman e, servis peçeteleri üzerinden alıp e, Aycan'a uzatalım.
Başlıyorum.
Sebze çorbasıyla başlıyor.
Hemen.
Güllüzar, seninle de konuşalım.
Hemen geliyorum.
Ne taraftan geliyorsun?
Yardım etmemi ister misiniz size Aycan Hanım?
Ben Yo, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, hem e, sofradaki yemek kadar mutfak da benim ilgimi çekiyor. Bu vesileyle de mutfağınızı görmüş olurum.
Yani yardım etmek değil amacımız, muhtemelen mutfağı görmek.
En azından açık sözlü.
Evet.
Görmek isteyen varsa tabii ki buyurun.
Gelirken boş gelmeyeyim demek istedim.
Olur, tamam.
Hı hı, teşekkür ederim.
Benim yardıma ihtiyacım
Benim tabağı vereyim.
Tabakları verelim o zaman sana.
yok ama.
Benim tabağı vereyim istersen. Betül Hanım.
Gitmişken de diyorsun boş gitmesin.
Evet, boş gitmeyeyim. Yardımcı olayım.
Hah, bakalım.
Boş dönmeyeyim, boş gitmeyeyim.
Ha.
Betül Hanım, Betül Hanım.
Buyurun.
Gitmişken lavaboya da bakar mısın? Benim yerime.
Nasıl ya?
Evet.
Sen lavabocu musun?
Yani.
Alayım.
Dikkat ediyorsun. Ha o sen miydin?
Buyurun. Ay.
Bahsetti Gürbüz lavabo özellikle.
Evet.
Ha sen bakmayacaksın, ona baktırtıyorsun.
Evet.
Lavaboya da bakıver elindeymişken.
Bakabilirler.
Tabii ki. Evyeye, lavaboya deyince şaşırdım.
Evet, evet.
Evye demek istiyorlarmış. Bir lavabo deyince bir baka kaldım. Tebrik ederim sizi. Çok düzenli, temiz çalışmışsınız.
Teşekkür ederim. Evet, yetiştirdim.
Yemekleriniz de inşallah yetişti.
Yetiştirdim.
Güzel de olmuştur.
Her şeyimi, evet, temizliğimi de yetiştirdim.
Umuyorum ki. Yetiştirmişsiniz, görüyorum.
Evet, servise başlayabilirim herhalde, değil mi?
Elinize sağlık. Yardıma ihtiyacınız varsa kalabilirim.
Yok, hayır, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki, mersi.
Yani Betül Hanım'ın neden yardım etmek istediğini anlamadım açıkçası. Yardıma ihtiyacım olduğunu mu düşündü yoksa mutfakta daha fazla mı vakit geçirmek istiyor anlamadım.
Betül Hanım, neden mutfağa gittiniz?
Ee, yemeklerin önceki aşamalarını da ben e, görmek istiyorum. Nereler ne yapıldı, e, nerede artıklar var, ne kadar tava tabak kirlenmiş, nerelere sıçramış.
Yani hijyen olarak mı bakıyorsunuz?
Evet, hijyen olarak, aşamalar olarak vesaire.
Hijyen olarak bakıyorsunuz, saçınız açık, oraya gittiniz, bir kıl düştü, o bize geldi.
Hiçbirine yaklaşmadım. Hiç hiçbirine yaklaşmadım, merak etmeyin. Sizin saçınızın buradan oraya uçma ihtimali benim oradaki saçım düşme ihtimalinden daha az.
Ya.
Çok iddialı.
Vallahi. Aha, lavaboya baktın mı?
Çok iddialı.
Rica etmişti Güllüzar.
Lavabo deyince ben şaşırdım.
Ben de.
Şey, evye demek istedi. Sonradan aklıma geldi.
Lavabonun içi.
<laughs> Biraz havuç rendeleri şeyler vardı ama o kadar olur
Yani evye, evet. Doğru.
Ha, o kadar olur, sorun yok.
artık yani.
Ne bulmamayı umuyorsun lavabolarda?
Ya her şey olabilir, sorun yok da hani
Her şey de olmamalı zaten. Ne gibi mesela?
yani ne gibi.
Yani ne görürsen senin için sakıncalı kategorisine girer.
Tabii ki kıl
Lavabo, evyede ne işi var?
olabiliyor. Başını örtmediyse eğer.
Ha. Vallahi saçları kısa zaten.
Kapalı kısa ama fark etmiyor. Kapalı değilse yine sıkıntı olabilir.
Ha bir bone mone takılsın diyorsun.
Evet, bone falan takılması.
Anladım.
Düşebilirdi.